Galatasaray gündemi bu hafta öyle hareketli ki her kulağa geldiğinde acaba bu gerçek mi diye düşündüren şeyler birbiri ardına geliyor. Bir yandan futbol tarihinin en büyük oyuncularından birinin adı Galatasaray'la anılıyor, diğer yandan Devler Ligi gerçekleri ve Avrupa eşleşmeleri tartışılıyor. Biz taraftar olarak duygularımızı kenara bırakıp olayı net, mantıklı ve gerçekçi bir perspektiften tartışalım. Bu arada başlamadan önce videoya bir beğeni atıp abone ol butonuna tıklarsanız sevinirim. En az beş yüz beğenilik bir hedefimiz olsun. Son birkaç gündür devre arası gündeminin en çok konuşulan konusu Lionel Messi'nin adı Galatasaray'la anılması oldu. İddia özetle şöyle. Messi'nin Galatasaray'a gelmeye sıcak baktığı, sadece İstanbul'da oynayacağı bir proje için görüşmelerin yapıldığı, bu projenin dört aylık ve yaklaşık on iki maçlık bir periyot için planlandığı, Messi'nin deplasmanlara gitmemek gibi koşulu olduğu konuşuldu. Bu haber televizyon canlı yayınında bir yorumcunun sözleri olarak ortaya çıktı. Yani kulübün resmi açıklaması değil. Ayrıca bu tarz iddialar hep kaynak bize özel bilgi verdi tarzında yansıyor. Sağlam resmi duyuru yok. Çünkü Messi'nin adı büyük. Messi, dünya futbol tarihinin en büyük isimlerinden biri. Ona Galatasaray'da oynar mısın demek bile bir haber değeri taşıyor. Gel gelelim gerçekçi olmamız lazım. Messi halen dünyanın en çok tanınan yıldızı. Kariyerinin sonlarına yaklaşmış olabilir ama adı hala dünyanın en büyükleri arasında. Bu yüzden şahsen bunu desteklenmiş bir transfer olarak değil, medya gündemi yaratan bir iddia olarak görüyorum. Haber çıktı diye hemen oh Messi geldi diye sevinmek de doğru değil. Çünkü kulüpten resmi onay yok. Ancak taraftarın aklında şöyle bir şey oluştu. Messi'nin adı Galatasaray'la bile anılıyor. Bu bile bize gösteriyor ki camia hala büyük hayaller kurabiliyor. Dünya futboluyla ilgili hayalleri canlı tutabiliyor. Bunda şaşıracak bir şey yok. Biz büyük bir kulübüz. Böyle konuşulan haberler gelince kalbimiz hızlı çarpıyor. Ama kafayı kaybetmemek lazım. İddiaya göre Messi'nin ortaya attığı tek şart İstanbul'da oynamak olmuş. Bu kulağa nasıl geliyor? Kulübün uluslararası maçları, Avrupa kupaları, deplasmanlar var. Bu tarz bir sözleşme yazılı olarak yapılsa bile sahadaki futbol performansına katkı yapma ihtimali düşük olurdu. Belki ticari bir proje olarak konuşuluyor olabilir ama sportif anlamda ciddi bir takviyeyi akla getirmiyor. Dolayısıyla Messi'nin adı Galatasaray'la konuşuluyor diye bunun kesin gelecek gibi yorumlanması hem fazla iyimser hem de sahadaki gerçeklerle bağdaşmıyor. Transfer haberlerinin büyük kısmı aslında tam da bu formatta ortaya çıkıyor. Söylenti, iddia, kaynağa dayandırma. Resmi, doğrulanmamış bilgi değil. Şimdi gelelim diğer önemli konuya. Rıdvan Dilmen'in Galatasaray Juventus eşleşmesiyle ilgili yorumu. Cumhuriyet ve diğer haberlerde Dilmen'in değerlendirmesi şöyle özetleniyor. Juventus'un büyük bir kulüp olduğunu ama şu an sahada büyük bir takım olmadığını söyledi. Galatasaray'la Juventus'un eşleşmesinin Avrupa Kupalarında Galatasaray için oynanabilir bir eşleşme olduğunu belirtti. Bunlar tamamen sübjektif, kişisel değerlendirmeler. Bir nevi yorum. Fenerbahçeli bir yorumcu olması bazen Galatasaray'la ilgili değerlendirmelerinde farklı tonlar kullanması beklenir.
Ama burada söylediği şey objektif saha değerlendirmesi gibi. Juventus hala büyük bir kulüp ama son yıllarda Avrupa'da eski gücünü tam anlamıyla yansıtamıyor. Atletico Madrid ya da Real Madrid gibi takımlarla eşleşmek Galatasaray için daha zor olurdu. Juventus'la eşleşme Galatasaray'ın Devler Ligi hedefi açısından imhaya en açık olmayan rakiplerden biri. Bu söylem aslında şu mesajı veriyor: Galatasaray'ın Avrupa'da iddialı olma ihtimali gerçekçi. Duygusal bir galibiyet ifadesi değil, mevcut performansa dayalı bir değerlendirme. Galatasaray zaten ligde lider konumda. Bu durum istatistiklere de yansıyor. Şampiyonluk yarışını sürdürüyor, sahada iyi işler yapıyor. Avrupa kupalarında ise artık çeyrek final görür mü tartışmaları yapılır hale geldi. Rıdvan Dilmen gibi tecrübeli yorumcuların Galatasaray'a hakkını veren analizleri bizim iç motivasyonumuzu yükseltirken aynı zamanda eleştirel düşünmemiz gerektiğini gösteriyor. Yani Şampiyonlar Ligi'nde Galatasaray büyük takımların hepsini korkutacak bir seviyeye gelmiş olabilir. Juventus'un adı önemli olsa bile şu anki kadrosu ve gücü sahadaki performansıyla denk değerlendirilebilir. Bunu önceki sezonlardaki bizim bir Şampiyonlar Ligi maçını kazanma ihtimalimiz bile yok algısıyla karşılaştırınca büyük fark var. Biz artık maç kazanma fikrini doğal sonuç olarak kabul ediyoruz. Bu bile gerçekten önemli bir gelişme. Sonuç olarak hayal kur ama gerçekçi ol. Fantaziyi sev ama ona dayalı plan yapma. Ve Galatasaray'ı her zaman destekle. Hem kalple hem akılla.